Sivas'ta temizlik personeli olarak çalışan 3 çocuk annesi Şengül Gürbüz, sosyal medyada gördüğü satılık ev ilanıyla hayatının şokunu yaşadı.
Biz sosyal medyadan ilanı gördük. Aradık. Eve bakalım dedim. Evde kiracı var dedi. Evi buldum ben. Gittim kiracı ile görüştüm. Evi gezdirdi. Video çektik. Oradan dedi ki adam, sen hani eve bak abla, beğenirsen aşağı in. Konuşalım dedi.
Yaklaşık 15 yıllık birikimi olan 1 milyon 380 bin TL'yi dolandırıcılara kaptıran Gürbüz, dolandırıcının çocuğum hasta, evi bu yüzden ucuz satıyorum yalanına inanarak tüm parasını transfer etti.
Abla tamam, işim de atılacak işte, ben parayı atıyorum tamam. Bizi bir 5 dakika oyaladı. 5 dakika oyaladıktan sonra telefonu kapattı, daha açmadı. Kapattı komple. Daha ulaşamadık.
Evi inceledikten sonra tapu devri için harekete geçen Gürbüz, dolandırıcının verdiği sahte IBAN numaralarına parayı gönderdi. O sırada telefonları kapatan dolandırıcı ortadan kayboldu. Tapu müdürlüğüne giden Gürbüz, gerçek vekalet sahibinin farklı bir kişi olduğunu öğrenince dolandırıldığını anladı.
1550'ye koymuştu. Biz pazarlıktan 1400'e düştü. Hafta içi tapu işlemlerini yapalım, tapuya geçelim dedi. Cuma günü saat 3.30'da tapuya gittik. Tapuda dolandırıldık.
Gözyaşları içinde yaşadıklarını anlatan Gürbüz, ben bu parayı çocuklarım için biriktirdim diyerek yetkililerden yardım istedi.
22 yaşında oğlum ayağından engelli, ortopedik engeli var. Akşama kadar ayağının üstüne çalışıyor, o getiriyor, şuraya koyuyor. Ben hani biriktiriyordum ki ona ev olsun da ileride bir rahat etsin diye. Olmadı.
Polis ekipleri dolandırıcılık olayına ilişkin kapsamlı bir soruşturma başlattı. Gürbüz 15 yıllık emeğini geri alabilmek için yetkililerden destek bekliyor.